one place. BlockTube.tv.
BlockTube.TV'de gün akıyor. Bugün çarşamba, saat 16.53. Kripto gündeminde dikkat çeken bir başlık var. Crypto News'ta yer alan habere göre Investor Hash isimli bir platform 2026 için güvenilir bulut madenciliği iddiasıyla öne çıkıyor ve Bitcoin ile Dogecoin için ücretsiz madencilik seçeneklerinden söz ediyor. Haberde anlatılanlara bakılırsa kullanıcılar donanım kurmadan sözleşme üzerinden madencilik yapabildiğini iddia eden bir yapıdan bahsediyoruz. Ücretsiz paket söylemi kulağa cazip geliyor ama kripto dünyasında bu tür vaatlerin her zaman dikkatle ele alınması gerektiğini hatırlatmakta fayda var. Bulut madenciliği geçmişte hem başarılı örnekler hem de hayal kırıklıkları üretti. Bu yüzden sözleşme şartları, şeffaflık ve çekim koşulları en kritik noktalar. Benim bakışım şu. Bedava kelimesiyle başlayan her kripto teklifinde önce riskleri düşünmek gerekiyor. Özellikle piyasanın dalgalı olduğu bir dönemde sürdürülebilirlik ve gerçek gelir modeli net değilse temkinli olmak en sağlıklısı. BlockTube.TV'de amacımız heyecanı da şüpheyi de dengede tutmak. Peki sen ne düşünüyorsun? Ücretsiz bulut madenciliği gerçekten yeni bir fırsat mı? Yoksa eski bir hikayenin yeni ambalajı mı? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. Dans ve elektronik tınılarla yayına devam ediyoruz. BlockTube.TV seninle.
One name, one place. BlockTube.tv.